Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün su kaydırağından kayma oyunu oynayacağız. Bu oyun bayağı popülermiş, bana önerdiniz, ben de bunu oynuyorum. Aynı kuleden atlama gibi düşünün, daha farklı bir versiyonu. Havaya çıkıyoruz dostlarım, böyle bakın görmüş olduğunuz gibi dayanıklılığımız var ve bunu geliştirmeye çalışıyoruz aslında. Şu an mesela dayanıklılığım düşük olduğu için yavaş yavaş çıkabiliyorum ve mesela bak dayanıklılığım, bak millet nasıl çıkıyor görüyorsunuz mu, hızlı hızlı. Çünkü onlar gelişmiş, ben daha yeni başladığım için ve buradan direkt böyle atlıyorum ve su kaydırağından kayarak hoppa paraları alıyorum. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Roblox kanalımız çok yakında 100.000 abone olacak. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Ve buradan gelip mesela marketten kendinizi geliştirebileceğiniz ürünler alıyorsunuz. Bak mesela ne aldım? Noob eşyası aldım. Yani simit aldım. Bu simit sayesinde de dostlarım, noob simidi sayesinde biraz daha galiba güzel ilerleyebileceğim. Bak daha hızlandım sanki, ne diyorsunuz? Sanki bir tık hızlandım ya. Yok yok, aynıyım. Oha nasıl çıkıyorlar yukarıya? Ben de peki videonun sonunda böyle çıkabilecek miyim? Tek bir hayalim var dostlarım. Videonun sonunda ben de böyle yukarı çıkmak istiyorum. Umarım bunu başarabilirim. Haydi boralo haydi. Bu arada dostlarım Roblox videolarının sonuna kadar izleyin. Çünkü videonun içerisinde bir şifre ekliyoruz ve bu şifreyi yorumlara yazanlara arkadaş ekliyorum Roblox'tan. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve kaydıraktan kayıyorum. Yalnız bu sefer bayağı yukarıya çıktım. Hoppa, 55 paramı aldım. 60 param oldu. Güzel. Hoppa hoppa, boralo kaydıraktan kayıyor. İnsanlar çıldırıyor. Ücretsiz ödül mü? Ha, birini davet ederek ücretsiz ödül mü alıyorum? Yok. Ücretsiz ödül mü aldım? 110 param oldu. Burada var mı ücretsiz ödül? Ha, oyunu sevmev diyor. Claim for free. Kazanmak için gruba katıl ve oyunu beğen diyor. Gerek yok ya. Bence şu anlık gerek yok dostlarım. Gruba katılmayı boş verin. Bak şuradan bir tane yumurta açayım da bana hızlanma şeysi gelsin ya. Açayım şu, bak pet alacağız dostlarım buradan. Ne peti gelecek? Kır yumurtayı. Ördek geldi ya. Ördek iyi midir hocam? Pek iyi değil sanki ama olsun, yine bir ördeğimiz oldu en azından. Bak şu kıza bak nasıl çıkacak şimdi, bak uçtu gördünüz mü ya? Ben çok o kadar hızlı değilim. Ben de böyle yavaş yavaş tin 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 çıkıyorum ama inanın bana videonun sonunda öyle bir yukarıya çıkacağım ki. Tipime bak, dişime bak, dişim parlıyor yemin ediyorum. Tipim çok güzel. Bu arada şu an dayanıklılığım iyi ilerliyor. Yalnız bir şey diyeyim, bayağı yukarıya çıkıyorum. Dayanıklılığımı arttırır sanki bu ördek. Ne diyorsunuz? Ördek sanki bize birazcık yardım etti. Yoruluyorsunuz. Farkındayım yorulduğumu. Evet farkındayım. %13, %10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kayarız abi buradan. 80. Oha 136 dolar. Oğlum çok iyi para gelecek. Güzel güzel, hemen hızlı bak. 2 dakikada nasıl geliştik valla. Süper işte bu be. Hoppa, dansımı yaparım. Hemen ücretsiz hediyelerimi alıyorum. Ve 238 param var. Peki bu paraya ne alabilirim peki marketten? Jet ski. Jet ski alalım. Bunları tek tek alalım işte. Ördek var, jet ski. Jet ski biraz kötü ama. Biraz kötü bir jet ski aldık. Aa baksanıza paslı jet ski aldım dostlarım. Pastan ölecek yani. Tetanos aşısı olmuş muydum ben? Pas etkiler mi? Beni etkilemez. Oy güzel. Güzel güzel yukarıya çıkıyoruz. Güzel yukarıya çıkıyoruz. Kasılabildiğimiz kadar kasılacağız. Amacımız dostlarım 70 kilometreye bakın. Şu solda bir tane gördünüz mü? Kule var. O kulenin en tepesine çıkmaya çalışacağız yani aslında. Şu an bayağı yavaşım. Metre metre çıkıyorum ama millet kilometrelerce yukarıya çıkıyor. Abi yine acaba bu aldığım jet ski dayanıklılığımı azalttı mı ya? Sanki daha az yorulmama sebep oldu ama daha mı hızlı ineceğim? Daha hızlı yorulup daha hızlı inebilirim belki de, öyle bir şey olabilir. Şu an bitti artık. Kaydırağa git diyorum. Kaydırağa gidiyorum. Woohoo!
Woohoo! 215 paramı kaptım. Şu anda bu arada yeni şeyimi alabilirim shop'tan, marketten. Onu söyleyeyim. Ama biraz para da kasmak daha mantıklı olabilir. Ya da bir gidip alayım ya, dur. 300 param var. Bak direkt ördeği. Ha, hızımı arttırıyor. Tırmanma hızımı artı 37 arttırdı. Oha, ördek ne kadar büyük lan. Niye bu kadar büyük bir ördek aldım? Bu beni yavaşlatması lazım. Vay vay vay. Bora abim hoş geldin. Otur da şöyle. Dap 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 dap. Hop hop. Roblox'un kralı boralo geldi be. Roblox'un kralı boralo geldi. Roblox oynamayı çok seviyorum dostlarım. Roblox en sevdiğim oyun benim ya. Minecraft'tan sonra tabii ki de. <laughs> Minecraft daha çok seviyorum. 300'e gelir miyiz ya? 300 300 hadi 300. 300'e gelelim. 300'e gelelim. 300'e geldik. Geldik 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 geldi, 300 geldi. 300 geldi, 300 altın yaptım. Hatta 305, 307, 309 altın yaptım. Aşağı inelim ve ördeğimizle su kaydırağımızdan kayalım ve paramızı cebimize indiriyoruz. Yes, kutu 800 mü? Oha, kutu biraz pahalıymış. Kutu biraz pahalıymış. O zaman ben de kutu değil de çark çevireyim, döndür. Döndüremiyorum, Robux gerekiyor ya, döndüremedim. Bir tane 50 altına bir tane daha açayım. Belki güzel nadir bir şey çıkar, hadi be. Kedi sıra dışı güzel, daha iyi bence ördekten. Daha iyi mi? Yok. Aa, daha iyi, evet bak daha iyi bir şey çıkarttım. Efsanevi kedi çıkarttım, nadir. Nadir kedi çıkarttım. Of, petleri de aldık, bu petler de işe yarıyor. Uy, yardır baba yardır, bak altınları dostlarım nasıl artık fazla fazla altın geliyor, görüyor musunuz? Çünkü pet aldık. Petler sizin daha fazla altın almanızı sağlıyor. Of, paraya gel, paraya gel, paraya gel. Yapıştır yapıştır. Daha dayanıklılığımın yarısındayım dostlarım ve aldığım paraya bakın. Çılgınlar gibi para alıyorum. Çılgınlar gibi para alıyorum. Yorulalım, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bin para yapacağım. 1000 para. Vallahi 1000 altını kaptık. Of dostlarım, gelişiyoruz. Ama hala kilometre tırmanamıyorum ya. Bu kule 70 kilometre dostlarım ve ben 380 metrede tıkanıyorum ya. Daha çok başlangıçtayız. Hızlı hızlı paraları kasmamız lazım. Artık 1232 altınım var. Hemen markete geliyorum. Kutumu alıyorum. Bu kutu ne işe yarayacak ki? Tırmanma hızımı artı 58 arttıracak. Sonra da gemi alacağız herhalde. Uy, gemi mi? Dur bakalım, bunu deneyelim. Böyle bir deneyelim bakalım. Ekstra ödülümü de aldım. %30 altın arttırmayı da aldım. Of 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 of. Oğlum çok keyifli bir şeymiş bu oyun ya. Bu oyunu siz de oynayın dostlarım. Belki beraber oynarız, belki, neden olmasın. Belki bu oyunu beraber oynayabiliriz dostlarım yani, yorumları yazın, belki beraber birlikte oynarız ve fena olabilir yani. 1000 altına hemen geçtim bu arada. 1000 altına hemen geçtim. 1200'e geldik. Of, let's go, yorulduk ya. Hemen yoruluyoruz ama. Şu dayanıklılığı arttırsak aslında neler yaparız da. Sola baksanıza nasıl çıkıyorlar kızlar yukarıya. 56 kilometreye çıktı, manyak manyak manyak. Yuh. Tamam, aşağı atlıyoruz. Paramızı kastık. Yani şu bayağı bir para kasıp aslında şu yumurtalardan nadir şeyler çıkarsam da işe yarar. Nasıl karakterin dans ediyor görüyor musunuz? Fena ya. Bak buradan gemi arabasını aldım, tamam mı? Param bitti. Gemi arabası. Kalan acaba paralarımla da bir temel kutu mu açsam, ne diyorsunuz? Diğer kutu 20 binmiş, oha. Hadi güzel bir şey ver bana. Hadi güzel bir şey ver. Abi ördek mi ördek istemem ki ben ya. Ördek benim ne işime yarayacak ya? Efsanevi kedi, bir tane daha efsanevi kedi versene bana. Abi efsanevi kedi istemiştim ben. Efsanevi. Bakalım. Oy, Yalnız aldığımız jet ski bizi biraz hızlandırdı sanki, ne diyorsunuz? Kötü jet ski'm vardı, şimdi artık daha iyi bir jet ski'm var. Ve bence bayağı bir hızlandık. Güzel. Abi şöyle artık bir 3000 altınlara çıkalım istiyorum ya. 2000 altında kalmak istemiyorum. Bak 2000 altına geleceğiz her türlü. Abi yok, 2000 altın zor. Gelir mi? 2000 altın gelir de. Yok o gelmez. 2000 altın da gelmeyecek. Ah be. Keşke 2000 yapabilseydim. Hop 1840, 1857 ve daha gidiyor, daha gidiyor, daha gidiyor, daha gidiyor, daha gidiyor, daha gidiyor, daha gidiyor. Oğlum daha gidiyorum lan. Daha gidebiliyorum abi. İnelim artık, tamam yeter. 2000 yapamadan indim. Ama sıkıntı yok, yapacağız. Hoppa, paraları kaptık. Paraları kaptık, dansı yaptık. Aa güzel oldu, güzel sözdü. Paraları kaptık, dansı yaptık. Ücretsiz diyen boku. Aha boku aldım, evcil hayvan boku. Bokuyu taktık mı? Abi dur şunu takmamız lazım. Dur evcil hayvan. Şu ördeği çıkart abi. Bokuyu takamıyor muyum? Şu hangisini, ördeği? Ördeği çıkar abi. Bokuyu tak. Abi bokuyu takacağım, bokuyu. Çıkaramıyorum bunu. Hah, çıkarttım. Boku, efsanevi kedi ve kediyi. Ha, bokuyu takamıyoruz. Taktım, bokuyu taktım. Taktım. Boku geldi dostlarım, boku. Boku moku bilmem. Şimdi bak arkadan dostlarım nasıl tipini görüyor musunuz? Kocaman saçları var. Uy, boku ne yaptın bize boku? Boku bize çıldırttın dostum. Dostlarım boku beni çıldırttı, şu anda 20.000 altına gidiyoruz lan. İyi ki bokuyu takmışız ha. Vallahi bokuyu takmasaydık ne olacaktı bilemiyorum. Şu an 30.000 altını geçtik dostlarım. Bir anda nereden nereye geldiğimi farkında mısınız? Boku bize çok iyi geldi. Boku ismi kötü olabilir ama boku moku olabilir ama dostlarım fena iyi geldi şu an bize. Yuh! Bokuya bak sen ya. Sen şu bokuya baksana. 40.000 altın geliyor dostlarım. 40.000 altın geliyor. 40.000 altın. 41.000 altınımız var. Zıplaya zıplaya gidip şimdi profesyonel yumurtamı açacağım. Ne geliyor hocam buradan? Hadi bana turuncu ver. Turuncu. Turuncu çok güzel gözüküyordu. Parrot nadir geldi. Parrot geldi bir tane. Parrot'u aldık. Bir tane daha açacağım ya. Bir tane daha açacağım dostum. Zaten parayı kasıyoruz. Bulmaca nadir. Evcil hayvanlarımıza bakalım. Şimdi boku, bulmaca, boku. Tamam. Parrot, boku, bulmaca. Bunları taktık. Bunlar. Oha bak küp taktım, gördünüz mü? Arkamda Rubik küp var. Ay paraları kes. Şu parayı kes dostum. Çok keyifliyim şu anda. Zıplamak istiyorum. Ben de su kaydırağından kaymak istiyorum. Yaz bitmeden dostlarım bir su kaydırağına gidelim ya. Yorumlara yazın. Siz su kaydırağına gittiniz mi bu yaz? Aqua Park'a gittiniz mi? Yorumlara yazın. Ben gidemedim Aqua Park'a hiç. Aqua Parklar biraz kalabalık oluyor dostlarım. O yüzden gitmiyorum Aqua Parklara. Ama böyle ileride belki evime küçük bir kaydırak yaptıracağım. <laughs> Oradan kaydıraktan sürekli kayacağım. 43.000 dolarımız şu anda, altınımız geliyor. Dolar esimiz ve paramız geldi. Görmüş olduğunuz gibi 45.000 altınımız var. Şimdi gelelim buradan da şu flamingoyu alayım. Bak flamingoyu aldım. Kalamarı aldım. Sahil topunu aldım. Gökkuşağını aldım. Tamam para bitti. Olsun, sıkıntı yok. Oy.
Bu benim dayanıklılığımı arttıracak yüksek ihtimalle. Çünkü bu petler, evcil hayvanlar benim altın almamı arttırıyor. Yani bu da hızımı ve dayanıklılığımı arttırıyordur diye düşünüyorum. Dayanıklılık belki de artmıyordur, hızımızı sadece arttırıyordur. Şu anda çoktan bak daha dayanıklılığımızın %65'indeyken 50.000 altına geldik. Ay fenayım ya. Fenayım dostlarım ya. Bu oyun çok keyifliymiş ya. Bu oyun gerçekten aşırı keyifliymiş. Şu anda fena eğleniyorum. 100.000'e geliriz. 100.000 her türlü geldik. 100.000'i geçtik bile. 100.000 altını geçtik. 102.000. 103.000, hoppa. Kayalım arkaya. Aşağı yapıştıralım abi. Yapıştır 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 yapıştır. Bu. İşte bu. 112.000 altınımızı alıyoruz ve 112.000 altın da gidip her şeyi aşağı alırım ki şu an. Bakayım ne var? Basketbol topu severiz. Ku severiz. Yılan. Yılana paramız yetmedi. Azıcık paramız var. Olsun. Gidelim gidelim abi, kutu açarım ben de kutu. Bak elit yumurta 1 milyon dostlarım ya. Elit yumurta 1 milyonmuş. 1 milyon. En iyisi ben para biriktireyim. Boş verin boş verin. Para biriktireyim. Buradan devam edelim. Oy. Bakalım tahminlerinizi şu anda bak video durup yapın tahminlerinizi. Bu arada %40 altınımı da aldım. %40 daha altın artık fazla fazla gelecek. Şu an sizce kaç altın alacağız? Tahminlerinizi yapın. Ben 180 bin diyorum. Bence 180 bin altın alacağız. Yok abarttım ya. 180 bin alamayacağız. Siz de tahminlerinizi yaptıysanız bakalım. Sağda şu an yazıyor, almak için aşağı kaydırın diyor. 180 dedim ama 140 yaptık. Olsun, 140 da iyidir. 140 da gayet iyidir bence. Hop aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz. Oğlum ne kadar hızlı iniyorum. Şuraya bakın dostlarım. Jet hızıyla indim aşağıya. İşte bu. 218 bin altınım oldu lan. Çok iyi. Efsane. Abi yılan mı lan, ne alalım? Yılan. Donat. Ahşapı alamadım. Olsun. Donatı aldık biz de. Donatı aldık abi. Donat iyidir. Evcil hayvanlarımız ne durumda? Efsanevi kedi. Efsanevi kedi çok vermiyor zaten. Uy, Jet Bora. Jet Bora artık kilometreye çıkıyor muyuz? Soldan bakalım kulemize. Abi rahat bir şekilde bir kilometreye geçiyoruz. Peki böyle hani 10 kilometreye falan ne zaman geleceğiz acaba? Oha bayağı çıkıyorum lan. Oha 28 kilometreye geldim. Çok iyi. Bak 180'e geldik artık. Bakın 180'e geçtik. 180 bin altını şu an geçtik dostlarım. 180 bin altın geçildi dostum. 180 bin, 190 bin gelir. 190 bin geldi. Aşağıya iniyoruz. Bakalım ne kadar hızlı ineceğiz. Oo, bam. Gerçek hayatta bu hızla aşağı inseniz ölürsünüz yani net bir şekilde. Çok hızlı iniyoruz aşağıya. Okey devam abi devam. Şunları geliştirmeye devam. Ne var şimdi burada? Ahşap var. Aldım. Bolbone'yi alamadım. Ahşap aldık abi. Ahşap da iyidir. Ahşap da süperdir yani. Ahşap biraz kötü gözüküyor ama. Abi bir tane kutu açacağım ya. Bir tane kutu gelsin abi. Palyaço köpeği kötü ya. Bu kötü abi, kötü, bu kötü. Güzel bir şey ver ya. Hayır abi bir tane daha açacağım. Bir tane daha açıyorum. Rock geldi. Abi güzel bir şey. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Çoklu patlatmalar mı yapsam? Otomatik açma var. Oyunu sev. Otomatik açamıyorum. Abi palyaço köpeği mi vereceksin ama? Param bitti. Abi palyaço köpeği istemiyorum.
Abi yeter, palyaço köpeğinden midem bulandı. Allah cezanızı versin sizin reziller ya. Reziller ya. Reziller ya. Bütün para boşa gitti dostlarım ya. Sadece palyaço köpeği çıkarttık ya. Şuraya bak, 100 tane palyaço köpeğim var ya. Öf. Sinirim bozuldu. Vallahi sinirim bozuldu ya. Neyse hızlıca paralarımızı kasalım da bari. Gidelim yani, kendimizi geliştirmeye devam edelim dostlarım. En sona doğru çıkmak istiyorum yani. Kaydıran en tepesini gerçekten merak ediyorum. Burada ne kadar kondisyonunuz varsa, ne kadar enerjikseniz ve ne kadar çok da paranız varsa ona göre yukarıya çıkabiliyorsunuz. Roblox'ta bu işler böyle yani. Yoruluyorsun diyor bak mesela, gördün mü? Direkt yoruluyorsun diyor dostlarım yani. Yoruluyor karakterimiz, yoruluyor. Ben ne yapayım? Karakter yoruluyor abi. Hop 210 bin dolar cepte. Geliyorum aşağıya. Aşağıya geliyorum. Boom. Aşağıya geldim. 220 bin altın, 220 bin. 220 bin. Bir daha bir çıkalım ya. Tekrardan paramızı biraz hızlıca biriktirelim dostlarım. Çok vakit kaybetmeden. Tekrar bir yukarıya çıkalım. Bir daha para biriktirelim istiyorum. Hani hemen böyle git al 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 bir şeyler al istemiyorum. Bu sefer bir daha bir çıkalım. Hatta belki bir daha çıkarız. Böyle güzel para kasalım istiyorum. Bir de o belki 1 milyonluk yumurtayı da açabilirim. Yani bu videoya beğeni attığınızı hissedersem 1 milyonluk satılan yumurta vardı ya. Belki onu da açarım yani, onu da istiyorum. 200 bine geldik şu an. Oh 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 oh, yapıştır baba yapıştır. Çok beklemek istemiyorum, hemen aşağı atlayacağım. Orada vakit kayboluyor çünkü direkt. Hoppa! 430 bin altınımız var. 430 bin altınla geliyorum. Ne bu abi? Bolbon al. Kuğu al. Tamam. Bak şu anda kuğum var arkamda. Bu nasıl bir kuğu lan böyle? Bu bildiğin tekne. Yapıştır. Abi artık altın sesi bile o kadar hızlı ki dostlarım. Tırırt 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 diye geliyor. Of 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 of. Yapıştır adamım. Let's go. Aha bak speed potion. Bir tane hız iksiri aldım. Basayım mı hız iksirini? Hız iksiri şu an basmak belki de mantıklı değil. Bilmiyorum. Bastım mı? Ne yaptım anlamadım. Arkamdan bak biri geliyor. Ha o benim petlerimmiş lan. <laughs> Arkamdan biri geliyor sandım. Güzel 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 güzel. Kaydırağa git abi. Kaydırağa git. Kaydırağa kaydırağa. Aa, 270'e gelecek mi? 270'e geldi. Kaydırağa gittim. Of bak jet ski ile atlıyorum artık. Tekneyle atlıyorum dostlarım aşağıya. Fena. İşte bu. Tekneyle aşağı iniyorum valla. Zenginliğin de böylesi dostlarım. Zenginliğin de böylesi. Plate alamıyorum şu an. Bir daha gitmem gerekecek galiba. Ya da yumurta mı açsam? Yok, yumurta açmayacağım. Bir daha gidiyorum abi. Bir daha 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 yapıştır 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 yapıştır. Yardır boralo, yardır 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 yardır. Haydi baba haydi baba haydi baba. Sıkılmak yok. Gücenmek yok. Yorulmak yok. Bu parayı kasacağız dostlarım. Bu parayı kasacağız. Yorulduk. Yorulduğumun farkındayım dostum benim. Ben boralo su kaydırağını çok severim. Su kaydırağına bu yaz gidemedim belki ama oyunda Roblox'ta giyiyorum su kayağına. Su kayağında yapıyorum rap. Atlıyorum aşağı. Paraları kasıyorum. 550 bin altın. 550 bin altın. Geldim abi. Hop tırmanma hızı. Bunu alamıyorum. Güzel güzel güzel. Bak bak korsan gemisi aldım dostlarım. Görüyor musunuz? Korsan gemisi aldım. Vallahi korsan gemisi aldım. Hop bir tane daha açalım şundan. Bulmaca istemiyorum ya. Bir tane daha güzel. Abi hep drop mu vereceksin? Hep bundan mı vereceksin? Daha güzel bir şey istiyorum. Daha güzel bir şey istiyorum. Bak parayı harcayacağım ha. Bir şey ver bana ya. Bir şey ver abi bana hadi. Abi bunlardan istemiyorum. Hadi. İki tane hakkım kaldı.
O turuncuyu düşürmek çok zor dostlarım ya. Çok zor ya. Param bitti yine ya. Yine param bitti ya. Yine param bitti abi. Dostlarım parama bakın, dedim ki kardeşlerimi sıkmayın, biraz para kastım geldim valla. Biraz para kastım geldim. Kuğuyu aldım. Köpek balığını alamadık. Olsun, kuğuyu alalım. Bak bu kuğunun bana bayağı bir demonik dominus mu? Ne bu? İyi mi bu? Aa! Lan çok iyi. Boku bulmaca. Ay kırmızı dominus da geldi. Abi çok iyi, çok iyi. Şu an çok iyi. Oo, paraya bak. Demonic Dominus bizi fena katladı. Abi direkt 1 milyona giderim ki ben böyle. Sola bakın dostlarım, tepeye çıkıyorum. Ben direkt böyle 1 milyona giderim ha, ben size söyleyeyim. Ben böyle 1 milyona giderim. Ben gerçekten söyleyeyim size, ben böyle 1 milyona net giderim. Gidebilecek miyim? Hadi gideyim lan 1 milyona. 900 bin de olur. Bak 900 bini geçerim, 950 bin de olur. 960 bin de olur. 970 bin de olur. Yok gelmez o kadar. 900 bin belki. 900 bin oldu. Tamam yeter, 900 bin oldu. Vallahi 900 bin altın kastık o. Günlük ödüllerden aldım ya dostlarım. Oradan gelen petle bayağı para kastı. 1,5 milyon altınım var şu an. Abi köpek balığı aldım. Artık fena para kasabileceğiz. Köpek balığı var şu an elimde. Köpek balığı su simidi var. Bakalım devam edelim. Güzel güzel güzel. Birazcık dostlarım birkaç kez kaydım ve orada videoyu kestim siz sıkılmayın diye. Şu anda bayağı iyi gidiyoruz yalnız bak. Şu an şuraya kadar geldim, bence bir beğeni hak ettim. Yani şu videoya bir like atmanız sizin bir saniyenizi alıyor ama bana dünyanın en büyük desteğini yapmış oluyorsunuz. Ayrıca kanalıma abone olmanız da sizin bir saniyenizi alır. Ama benim için çok büyük bir destek. Yani bana en büyük vereceğiniz destek bu olur. O yüzden Roblox kanalıma abone olun, bildirimleri açın, like atın ve diğer arkadaşlarınıza Roblox kanalımı paylaşın. Onlar da bizi izlesinler. Onlar da gelsinler videolarımıza baksınlar ve daha büyük bir aile olalım. 1 milyona geldik. 1 milyon altın kazandık. Yes! 1 milyonu nasıl aldım ama 1 milyonu? 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon. 1 milyon geldi dostlarım. 1 milyon altını patlattık. Aa tepeye de çıktım. En tepeye geldim. Yes! Kupamı da aldım. En tepeye geldim. Hoppa! En tepeden kaymak ne kadar eğlenceli acaba? Dur bakalım en tepeden... Uf! Oyun bozuldu vallahi. 1.7 milyon altınım var. Ejderha aldım. Ejderha. Ejderhayı aldım. Bakalım bu beni bayağı hızlandıracak mı acaba? Merak ediyorum. Of. Direkt çıkıyorum ki artık. Videonun başında ne haldeydim dostlarım? Şimdi ne hale geldim bakın. 20-25 dakikada Boralo ne hale geldi görmüş olduğunuz gibi. Videonun başında ne haldeydim? Şu anda Boralo ne halde? Vallahi çok iyi haldeyiz bence. Bayağı iyi haldeyiz. Ve kulenin tepesine direkt yorulmadan bak, daha yorulmamın belli bir kısmındayken bak kulenin tepesine geliyorum. Az kaldı. Az kaldı ve kulenin tepesindeyim. Artık yaklaşık 10-15 saniye içerisinde dostlarım kulenin tepesine çıkabiliyorum ve zıplıyorum. Kupamı da alıyorum. Let's go. 1 milyon daha geliyor. Hoppa yapıştır. Yapıştır. Bu. Artık vakti geldi mi peki? Artık bunun vakti geldi mi? Hadi abi. Piyanta! İyi epik geldi bak. Şanslıydık. Piyantayı aldım. Piyanta ne yapıyor abi? 97 veriyor. Tamam okey. Bu üçünü alacağım şimdi. Bu ve bunu alacağım. Bakalım. Piyantayı da aldık. Of. Şu an çok gelişmiş duruyorum ya. Dostlarım altınıma bakın. Piyanta kardeşimle 2.8 milyon altın yaptım. Şimdi buradan bak. Tırmanma hızını da aldım. Tamam mı bak. Biraz daha geliştim az önce ve şu anda UFO gibi bir şey aldım. Şimdi abinizi izleyin. Boralo'yu bir izleyin dostlarım.
Konuşmaya gerek var mı? Sadece ekrana bakabilirsiniz. Sizce konuşmaya gerek var mı arkadaşlar? Şuraya bakın. Nasıl yardırdığımı görüyor musun dostum? Nasıl yardırdığımı görüyor musun adamım? Kaydırak yetmiyor artık bana, yetmiyor abi, kaydırak yetmiyor ki artık ya. Oo, artık kaydırak yetmiyor dostlarım. Daha uzun kaydırak yok mu abi ya? Daha uzun kaydırak istiyorum ya. Artık bu kaydırak bana yetmemeye başladı. Daha yüksek bir kaydırak yokmuş. Yumurtadan bu arada çok hoşuma gitti. Bu arada size şunu da göstereyim. Eğer videoyu beğenirseniz bakın diğer, bak şehir dünyası var, gördün mü mesela? Işınlandım buna. Bu da diğer şeyleri de oynayabilirim. Diğer kaydırakları da oynayabilirim böyle. Burada mesela şehir dünyası var. Burada pedal, aa bak 5 milyon bir dahaki artık şey. Mesela bakın burada da farklı yumurtalar falan var. Eğer bu videoya güzel bir beğeni gelirse ve ikinci bölümü isterseniz yorumları yazın. Mesela bak burada böyle yavaş çıkıyorum. Ama yine iyi para veriyor ha. Oha, yine bayağı para veriyor. Burada bayağı yavaş çıkıyorum çünkü daha burada gelişmedim dostlarım. Ama eğer isterseniz buraları da oynayabilirim yani. Yorumlara yazarsanız. Bakalım burada bir deneyelim. Ne kadar para verecek burada, ama bu kaydırak bayağı, oğlum bu Eyfel Kulesi lan bu galiba. Eyfel Kulesi'ne kaydırakla tırmanıyoruz. Anladım. Değişikmiş. 1 milyonu aldık bu arada direkt. Ne kadar yavaş kayıyorum. Ama asfalt dostlarım, burası su değil ki. Burası asfalt yani. 2.6 milyonun paramız var şu anda. Tank var lan orada, Robux'a satılıyor. Robux'a tank alabiliyor muyuz? Oha. Robux var orada vallahi. Değişik. Bu kaydırakta da kendimizi geliştirebiliriz aslında birazcık. Dediğim gibi dostlarım, eğer bu videoyu beğenirseniz neden ikincisini çekmeyelim? Yani ikincisini çekebiliriz dostlarım, eğer isterseniz yorumlara yazarsanız. Burada yavaş yavaş çıkmamıza rağmen vallahi iyi para kasılıyor burada da yani. Bunu düşünemiyorum. Burada kendimizi geliştirdiğimizi düşünsenize. Bir kaydırak çıkışında vallahi 5-10 milyon altın alabiliriz yani. Burada çok altın vermiyor. Hop kaydırağa gidiyorum. Kaydırağa gidiyorum. 1.2 1.3'e gelir mi? 1.3'e geldi. Güzel. Oğlum bayağı gidiyor lan daha bu. 1.5. Bayağı gidiyoruz yani. 1.6. 1 noktaya dayanıklılığın bitmesine rağmen ben böyle sonuna kadar çıkabilir miyim yani? Oha, böyle bir şey var mı? 2 milyona geldik. 2 milyona geldik. Oha. 2 milyon 100. O karakterim ölecek artık lan. Karakterim ölecek artık. 2.4. Tamam yeter. Vay be. İyi gittik ha. Dostlarım vallahi iyi gittik. 5 milyonu geçti altınımız, 5 milyon. Artık diğer şeyi de alabilirim bu arada bak. Burada ne var? Shopping cart, yani alışveriş arabası var. Alışveriş arabasını aldık. Bu bana daha da fazla para kazandıracak. Daha hızlandırıyor beni artık. Bak evet, görmüş olduğunuz gibi. Daha da hızlandım ama mesela bu kaydırakta hızlı olmak için çok fazla şeye ihtiyaç var. Çok fazla güzel item eşyaya ihtiyaç var. Burada o zaman son çıkışımızı yapalım. Ondan sonra dediğim gibi eğer bu videoya güzel bir beğeni gelirse dostlarım, isterseniz kaydıraktan ayağa atlama videosu yorumlara yazarsınız ve ben de ikinci bölümünü çekerim bunun. Videoya beğeni bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayarak önceki Roblox videolarımı izleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Yarın yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.